Türkiye'de satılan en ucuz serimize bu videoda da devam ediyorum. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda en ucuz beyaz oyuncu monitörünü incelemiştik. Bu videoda ise Türkiye'de alınabilecek en ucuz mekanik klavye incelemesiyle sizlerleyim. Yaptığım araştırmalar sonucunda en ucuz mekanik RGB detaylara sahip oyuncu klavyesini buldum. Öncelikle şunu da belirteyim. Bu videoda herhangi bir sponsorluğu veya işbirliği yok. Tamamen kendi cebimden verip almış olduğum ürünü burada göstereceğim. Tabii ki marka göründüğü için de reklam kategorisine girecektir. Ürünle alakalı detayları, linkleri bu videonun aşağısında ve sabitlenmiş yorumlarda da bulabileceksin. Bulmuş olduğum klavyenin marka ve modeli Torima TK04 olarak geçiyor. Tamamen kablolu yapıda ve tip C üzerinden de bu klavyeyi kullanabiliyoruz. Özellikle RGB detayları ve bu renkleri de 9 adet farklı modlarda çalıştırıyor olabilmek güzel bir detay. Klavyenin fiyatı ise Mart 2025 tarihinde en ucuz olarak 498 TL. Klavye üzerindeki renklerin doygunluğu, doğruluğu, parlaklık seviyesi fiyatına göre güzel yerde. 3 kademeli bir parlaklık ayarı geliyor ki ben her daim en son ayarda kullandım. Klavyede herhangi bir yükselti ayağı kullanılmamış ki zaten en ucuz klavyeden de böyle bir beklentim var mı diye soracak olursanız evet vardı. Ama firma bunu koymamayı tercih etmiş. Nereden kar edersek edelim diye düşünülmüş ince detaylar. Ayakları koymamışlar ama klavyenin kendisinde bir eğim bulunuyor. Bu eğim sayesinde WASD butonlarına daha güzel erişmemize de imkan sağlıyor. Tamamen düz duracakken biraz daha eğim verip klavye tuşlarına hakimiyetimizi de biraz daha arttırmışlar. Alt tarafta 4 adet kauçuk pet görüyorum ama inanın bana masa üzerinde yani evet durmayı, agresif anlarda kaydırmayı biraz engelliyor ama ben mousepad üzerinde kullandığım için biraz daha stabil çalışmasını sağlayabildim. İlerleyen günlerde daha güzel böyle zemine tamamen yapışan kauçuk petler de internette satılıyor. Onlardan alıp da bu klavyenin altına yapıştırabilirsiniz. Fiyatına göre değerlendirecek olursam da altındaki kauçuk petler yeterli seviyede. Tekrar ediyorum, çok fazla agresif oyun tarzınız varsa bu klavye elinizin altından kayıp gidebilir. Bu noktada dikkat etmeniz gerekiyor. Klavyenin kutu içerisinden klavyenin kendisiyle bir adet 1,5 metrelik tip A'dan tip C'ye bağlantı kablosu çıkıyor. Bu klavyeyi almamızdaki en büyük sebep klavyenin içerisinde mekanik tuşların bulunması. Klavye bünyesinde mavi switchler bulunuyor. Bu switchler sayesinde de oyunlarda daha güzel tepkimeler verebiliyoruz. Klavyede anti-ghosting özelliği bulunuyor. 21 adet tuşa kadar bir anti-ghosting sağlanmış. Anti-ghosting nedir abi? Klavyede ne işimize yarar diye soran dostlarımız için bu klavye üzerinde 21 adet tuşa aynı anda basabiliyorsunuz. Bunu %100 olarak sağlayan markalar var ama bu denli fiyat performans ürününde 21 adet anti-ghosting değerini ben yeterli buluyorum. Firmanın vermiş olduğu tuş ömrü ise 20 milyon basım. Klavyenin malzeme kalitesine baktığımızda kasası tamamen sert plastikten imal edilmiş. Gövdesi, alt tabanı tamamen sert plastik. Klavyenin keycap'lerine baktığımızda puding tasarımını görüyoruz ki ben bu tasarımı seviyorum. RGB detaylar sayesinde de bu tuş yapısıyla beraber daha güzel bir aydınlatma sağlıyor. Bu denli klavyede genelde harflerin bulunduğu kısımlar şeffaf olmuyor. Dolayısıyla gece kullandığımız anlarda hangi tuşa bastığımızı göremeyebiliyoruz. Ama 498 TL'lik klavyede Tuş kısımları şeffaf tutulmuş ve hangi harfe bastığımızı en karanlık anda bile görebiliyoruz. Birçok kez uygun fiyatlı mekanik veya diğer oyuncu klavyelerinde bu başıma gelmişti. En sevmediğim detaydı. Bu klavyede bunu nihayet düşünmüşler ve bütün tuşları şeffaf olarak yapmışlar. Bu sayede RGB detaylar bütün rakamları, bütün butonları, bütün harfleri aydınlatabiliyor. Genelde %60 klavyeleri yazılımla uğraşan veya daha basit oyunlarda, MOBA tarzı oyunlarda oynayan dostlarımız seviyor. Bu noktada tekrar ediyorum, oynayacağınız oyuna göre bu klavyeyi seçmelisiniz. Tabii ki bu şu değil, ya ben oyunu oynayamam mı? Bütün oyunları oynayabilirsiniz ama oyun esnasında F1'e basmak için Fn artı 1 tuşuna veya farklı tuş kombinasyonları ile tuşlara basmanız gerekiyor. Zaten kutu içerisinden de bütün tuş kombinasyonlarını görebileceğiniz detaylı bir belge mevcut. Merak edilenlerden birisi ise switchlerin sesi ve keycap'lerin sesi. Gelin dilerseniz klavyenin sesine bakalım. Dostlar, toparlayacak olursak klavyenin vermiş olduğu tuş sesi, Blue Switch'in sesini ben seviyorum. Switch kalitesi şimdilik iyi görünüyor. Klavye üzerindeki tuşlar ilerleyen dönemlerde silinir mi silinmez mi o harflerin görünürlüğü, bunu bilemiyorum ama uzun uzadıya bunu da test etmek istiyorum. Bununla beraber RGB aydınlatması, malzeme kalitesi, padding keycap'ler benim hoşuma gitti. Tip C üzerinden de bağlantı yapılması takdire şayan bir durum. Özellikle günümüzde her şeyin tip C'ye geçtiği bu dönemde tip C bağlantı kablosunun olması da güzel bir detay. Eleştirebileceğim tek nokta, bu klavyede keşke yükselti ayaklarının en azından ayarlanabilir yapıda olması gerekiyordu. Evet, eğim bizlere güzel bir ergonomi sunuyor fakat o yükselti ayaklarını ben klavyede de beklerdim. Günün sonunda baktığımızda oyuncu dostlarımız mekanik bir klavye istiyorsa %60 formda olan bu klavyeyi değerlendirebilir. Benim sizlere bu video kapsamında aktaracaklarım bu kadardı. Bir sonraki videonun tüyosunu da şimdiden vereyim sevgili dostlar. En ucuza satılan klavye ve mouse kitini sizler için aldım. Beyaz renkteki oyuncu ekipmanlarını da bir sonraki videoda sizlere sunacağım. Bunu da şimdiden ipucu olarak vereyim. Bu tarz içerikler için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.